Metal Teknolojisi Alanı. Tophane Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi 1868 yılında kurulmuştur. Metal Teknolojisi alanı ise 1891 yılında açılmıştır. Atölyemiz sürekli olarak güncel teknolojiyi takip etmiş ve makinelerini günümüz teknolojisine uygun hale getirmiştir. Metal teknolojisi çelik, alüminyum, bakır ve bunların çeşitli alaşımlarını işleyen sanayinin vazgeçilmez bir alanıdır. Metalleri soğuk ve sıcak olarak şekillendiren, vidalı, perçinli, kenetli, kaynaklı birleştiren ve çeşitli yüzey işlemleri yaparak üretim yapabilecek nitelikli meslek sahibi kişiler yetiştiren bir bölümdür. Metaller günlük hayatta kullanılan otomobil, uçak, tren, köprü, bina, makine, mobilya, cep telefonu gibi ürünlerde ve daha birçok alanda ana üretim malzemesi olarak kullanılır. Atölyemizde kaliteli ve nitelikli eğitim öğretim vermek için gerekli olan güçlü altyapı, makine, araç gereç, işlenecek sarf malzeme ve bunları kullanabilen yetkin öğretmen kadrosu vardır. Alanımızda her öğrencimize bir bilgisayar düşecek şekilde bilgisayar laboratuvarları mevcuttur. Öğrencilerimize iş hayatında pozitif etki sağlayacak bilgisayarlı tasarım programları öğretilmektedir. Öğrencilerimiz bu programlar ile kendi tasarımlarını yapabilir ve hayal ettikleri ürünü ortaya koyabilirler. Kaynak laboratuvarı çelik, paslanmaz çelik, alüminyum, bakır, dökme demir ve benzeri malzemelerin kaynağının eğitimini, oksigaz, elektrik ark kaynağı gibi temel ve gazaltı, argon kaynağı gibi ileri kaynak tekniklerinin eğitimini vermektedir. Günümüzde kariyer basamaklarını hızla tırmanmayı sağlayacak NC ve CNC makineler ile ileri seviyede işlemeyi öğretebilecek öğretmen kadrosu ve teknik araç gereç mevcuttur. Kaliteli öğretmenleri, son teknoloji eğitim araçları ve Bursa'nın önde gelen sanayi firmalarında staj yapma ve mezun olduktan sonra çalışma imkanları ile öne çıkan bölümümüz okulumuzun en çok tercih edilen bölümlerinden olmuştur. Alanımız mezunları isteklerine göre sistemli çalışma ile üniversiteyi okuyabilir, az sermaye ile kendi işlerini kurarak yüksek kazanç elde edebilirler, kendilerini geliştirdikleri takdirde yüksek ücretlerle iş hayatında çalışabilirler.